Lafzatullah. Lafzatullah nedir arkadaşlar? Allah'ın lafzıdır. Allah'ın lafzı. Şimdi Allah kelimesinin yazılışı her tarafta hepimiz de görürüz, biliriz, okuruz. Allah lafzındaki lam harfi önceki kelimenin son harfi üstün veya ötre ise kalın, esre ise ince okunur. Bunu nasıl yapacağız? Hüvallahu. Ne demiş? Hüvallahü'nün lamı, lamından önce gelen harfin harekesi üstün. O yüzden hüvellahü diyemeyiz herhalde. Bunun da bir kuralı vardır. Üstün ve ötrede ise kalın okunur demiştik. Hüvallahu Nasrullahi. Ne yaptı? Allah lafzındaki lamdan önceki harfin harekesi ötre geldi. Ötre ise kalın demişti. Nasrullahi diyemeyeceğimize göre Nasrullahi böyle okutur. Yuridullahu ayatillahi. Ne yaptık? Lamdan önceki harfin harekesi esre geldi ve bunu ince okuduk. Ayatil, ayatullahi böyle yapamayacağımıza göre ayatillahi ince okuduk. Billahi ince okuduk. Hemen ayetimize geçiyoruz. Estaizu billah. Fe'lemü ennallâhe. Ne dedik? Ennallâhe demedik. Buradaki kalınlaştırdık. Lamda önceki harfin harekesi üstün geldiği için. Mevlâküm ve cahidü fi sebilillah. Lamdan önceki harfin harekesi esre olduğu için ince okuduk. Fi sebilillah demedik. Neden? Kural böyledir. İnce yani esre geldiğinde ince okursun. Üstün ve üstün ve ötre geldiğinde ise kalın okursun. Allah lafzının okunuşu da böyledir.